Merhaba arkadaşlar, ilk dersimizde karşınızdayım. Size PHP'nin A noktasından en ekstrem özelliklerine kadar tüm özelliklerini detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Bu ilk dersimizde size biraz PHP'den bahsedeceğim. PHP nedir? İşte klasik olarak merhaba dünya nasıl yazılır? PHP'nin yazım şekli nasıldır? Gibi konulara değineceğim. Ben PHP'de kodlama noktasında Microsoft Expression Web 4'ü kullanacağım. MySQL yönetimi konusunda bundan sonraki derslerimizde MySQL Workbench'i kullanacağım. Ve sunucu için ise lokalimde kurmuş olduğum IIS'i kullanacağım. Şimdi PHP nedir? Biraz ona değinelim. PHP web sunucusunda server taraflı çalışan, kullanıcının makinesi tarafından yorumlanmayan, server tarafından yorumlanıp sizin kullanıcılara göstermek istediğinizi göstermesini sağlayan programlama diline denir. Şimdi PHP'nin yazım yapısından biraz bahsedeyim. Microsoft Expression Web 4'ü açıyorum. Evet, açılıyor. Bir adet PHP sayfası oluşturuyorum. Şunu da kapatıyorum. PHP tagları arasına yazılır. PHP'de bir yazıyı ekrana basmak için, kullanıcıya göstermek için echo komutu kullanılır. Ve de çift tırnak veya tek tırnak arasına kullanıcıya göstermek istediğimiz herhangi bir yazıyı yazabiliriz. Ben klasik olarak merhaba dünya ile başlıyorum. PHP'de her kod satırından sonra noktalı virgül kullanıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Biraz değişkenlere değineyim. Değişkenlerde PHP'de dolar işaretinden sonra değişken ismimizi belirtiyoruz ve eşittir deyip değişkenimize istediğimiz değeri atıyoruz. Örneğin yukarıdaki string değişkendi. Integer bir değişken oluşturalım. Bu örneğin integer bir değişken. Boolean bir değişken oluşturalım. Gördüğünüz gibi PHP'de herhangi bir değişkenden önce bir tür, çeşit belirtmenize gerek yok. Yani string, integer veya boolean tarzı bir şey belirtmenize gerek yok. Bu da boolean değişkenimiz. Biraz değişkenlerde size toplama işleminden bahsedeyim. Örneğin x değişkeni oluşturalım ve de x değişkenine iki rakamını atayalım. Y değişkenini oluşturalım ve de y değişkenine de 3 rakamını hatırlayalım. Ve de toplam isminde bir değişken oluşturup x artı y'yi toplam değişkenimize atayalım. Şimdi topladığımız rakamı ekrana kullanıcıya yazdıralım. Echo diyoruz ve de değişken ismimizi yazıyoruz. Bu kadar. Bunun ekranda görüntüsü. Ayrıca PHP'de açıklama satırları yazarken iki tane slash kullanırız. Ekrana çıktısı 5 olacaktır. PHP'de değişkenlerle toplama işlemi de bu şekilde. Aynı şekilde bölme çarpmayı da gösterelim. Örneğin bölüm ya da çıkarma diyelim önce. Eşittir. Ekran kalitesi biraz düşük olabilir. Bu da kullandığım programdan kaynaklanıyor. Bunu ileriki derslerimizde düzeltmeye çalışacağım. Örneğin y'den x'i çıkaralım. Çıkarma işlemi bu şekilde. Çarpım x çarpı y. Çarpmak için yıldız işaretini kullanıyoruz. Bölümü göstereyim. Bölme işlemi de x bölü y şeklinde bölme işlemimizi de yapıyoruz. Örneğin şunu öğrenmek istiyorsunuz. Kalan hesaplatmak istiyorsunuz. Yani x'in y'ye bölümünden kalan nedir dediğimizde bunun hesaplanması için şx dolar x yüzde işareti dolar y dediğimiz zaman karşınıza sizin x'in y'ye bölümünden kalanını çıkartacaktır. İlk dersimizde yeniden üzerinden geçelim. Kısaca merhaba dünya yazmayı öğrendik. Bu artık programlamanın başlangıcı sayılıyor. Değişken oluşturmayı öğrendik. Integer, boolean ve string değişkenler arasında herhangi bir ifade belirtmek zorunda olmadığımızı öğrendik. Şu açıklamalarını da yazayım. Şurada boolean değişkenimiz. PHP'de değişkene atadığınız değer örneğin C'deki gibi 32 bit veya 16 bitlik yer kaplamaz. Ne kadarlık bir değer atarsanız o kadarlık yer kaplar. O yüzden hafıza noktasında herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz. Toplama işleminde iki tane sayıyı toplamak için örneğin toplam değişkenine x artı y şeklinde atamışız ve de echo ile echo ondan sonra toplam yazarak ekrana toplamımızı yani 5'i yazdırdık. Çıkarma işlemi eksi ile, çarpma işlemi yıldız koyarak, bölüm işlemi Slash ile, kalan bulma işlemi ise yüzde işaretiyle gösteriyoruz. İlk dersimiz bu kadar. Daha bu benim ilk dersim. Acemiliğim yüzünden kusura bakmayın. İleriki günlerde daha ayrıntılı çalışmalar yapacağız. Hepinize şimdiden hayırlı olsun.